Galiba biz e, konuşmayı, tartışmayı, e, bel altı vurmadan, birbirinize bel altı vurmadan, hedef listeleri yayınlamadan, işte o burada bu, bu, bu şekilde mi bakıyor, öbürküsünün bir cümlesinden onu işte e, sosyal medyada başta olmak üzere yargısız infaza tabi tutmak falan filan. Bir kere biz bunu unutmuşuz. Yani bu iktidarın yaptığı en büyük kötülüklerden birisi Türkiye'yi her alanda tartışma zemininin dışında bırakmış olması. Birincisi benim gördüğüm şey şu, bu. E, ve üstüne üstlük konuştuğumuz şey e, Türkiye'nin yüz yüz elli yılına, son kırk yılı özellikle işte bu örgütle de ilgili damga vurmuş bir sorununun çözümü noktasında potansiyel bir olumlu adım atma noktası. Fakat tartışmayı unutmuş, birbirine güvenmeyi unutmuş, bu iktidarın yarattığı düzen ve zemin yüzünden insanların birbirini dinlemediği bir ortamdan geçiyoruz.